Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size faydalı olacağına inandığım bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Elimizde hiçbir marka bir anakart var. Laptopumuz tetik almıyor. Sorunumuz bu. Laptoplarımız tetik almadığında veya anakartımız tetik almadığında ilk yapmamız gereken adaptörümüzü kontrol etmek. Adaptörümüzü kontrol edeceğiz. Ortadaki yer artı, burası eksi. Şu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar voltajımız var. Bakın çekiyorum. Voltaj gitti. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Kusuruma bakmayın. Bugün yeterli ekipmanım yok video çekmek için. Bir yandan da hem anlatıp hem çekmeye çalışacağım. Artık hani sizlere bilgi vermek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Şu şekilde kameramızı şöyle anakartımızın üstüne alalım arkadaşlar. İlk etapta ne yaptık? 19 volt elektriğimizi kontrol ettik. Şimdi anakartlarımız tetik almıyorsa şurada 19 volt hattımız var. Sonra bu kolektörü kontrol edeceğiz. Şimdi biz bu kolektörü kontrol ettikten sonra burada anakartımız üzerindeki bobinlere omaj ölçerek sırasıyla bakacağız. Şu şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kolektörümüz burada. Kolektörümüzün yanındaki elemanları kontrol edeceğiz. Sigorta var. SMD devreleri var. Entegreler var. Sürücü entegreleri. Bobinleri falan hepsini kontrol edeceğiz. Evet. Şimdi şu şekilde çıkacak mı? Şöyle. Şunun bir ayarlamasını yapalım. Evet. Ben kameradan da görsem olur. Şimdi probun bir tanesini omajı alalım. Kilo ohm değerlerine bakalım. Probumun biz bir tanesini arkadaşlar şu şekilde şase veriyoruz ve burada bu sefer de şöyle yapalım. Evet. Ben öncelikle bobinlerime bakıyorum. Bobinlerimde bir kısa devre var mı diye bakıyorum. Bobinlerime bakacağım tek tek.
Bakın burada hiçbir şekilde bir şey yok. Hayat belirtisi yok. Burada var. Tek tek üzerindeki bütün bobinleri kontrol ediyorum. Burada kısa devre yok. Şurada var. Burada bir değer göstermedi. Evet. Ya değdiremiyoruz. Evet, gösterdi. Arkadaşlar burada değer gösteriyor. 0.0102 olursa zaten orada bir sıkıntı var. Şimdi tersten olduğu için ben tam net göremiyorum. Dedim ya, bugün ekipmanlarım pek yok. Burada şu sürücü entegrelerine bakalım. Bunlarda da bir değer var. Evet. Tersten görmek 1.5 mi 15 mi bir şey gösteriyor ama değerin yüksek olduğunu gördüğüm için şey yapmıyorum. Burada iki tane bobinimiz var. Burada da yüksek bir değer gösterdi. Buradaki ben önce bobinleri kontrol ediyorum arkadaşlar. Bobinlerde zaten belli bir değerin altında burada bir omaj değeri çıktığında zaten anakartta bir yerde büyük bir kısa devre var. Onu ölçe ölçe bulacağız ama şimdi bobinlerimizde baktığımızda şuna ben bir emin olmak için şöyle bakayım. Bakın burada değer 0.44 diyor. Gelelim tekrar buraya. Burada SMD devrelerimiz var. Bunları da bir kontrol edelim. Bir şey çıkmadı. Burada da bir şey yok. Burada da bir değer yok. Hiçbir değere rastlayamadık. Bu yanmış olabilir, bozuk olabilir. Şimdi normalde anakart tamir ederken dedim ya, şu anda belli ekipmanlarım yanımda yok. Anakart tamir ederken normalde biz devrelere bakıyoruz ama yani şemaya bakıyoruz. Şu an şemayı açacak cihaz da yanımda yok. Bir bilgisayar şarttı ama o da yok. Şimdi buradan ölçü ölçe gidiyoruz. Bakıyoruz. Şurada da bir bobin var. Değdiremedik herhalde. Bacağı yanlış yerdeymiş. Evet. Burada da bir değer gördük. Arkadaşlar buralarda baktığım kadarıyla şu anda pek bir şey göremedim. Bir de anakartın diğer kısmına geçelim. Şimdi 0.03 diyor. Evet, buradaki kapasitörümüz bir değer göstermiyor. Buradaki kapasitörümüz de, kapasitörlerde bir sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar ben bu kapasitörü bir sökeyim. Ben bundan şüphelendim. Hiçbir değer göstermiyor çünkü. Evet. Flux'ımız çok çıktı. Uzun zaman kullanmamışız. Şöyle bakalım. Şöyle biraz flux sürelim. Arkadaşlar bunlarla ilgili daha detaylı bilgi size vereceğim. Daha detaylı videolar çekeceğim. Yani şimdi cihazımız hiç tetik almıyordu. Şimdi bakacağız tetik alacak mı? Evet. Adeta dağıldı arkadaşlar sökerken. Evet. Hadi oğlum sen de sus. Şimdi bir ölçüm yapalım bakalım. Bakın değer göstermeye başladı. Şimdi bu cihazımız hiç tetik almıyordu. Burada küçük bir kapasitörümüz var. O yanmıştı. Bakalım şu anda 19 volt hattını elektriği verdiğimizde buradan herhangi bir şey gelecek mi? Bakın cihazımızın standby lambası yandı. Yanmıyordu. Burada kısa devre vardı arkadaşlar. Yani şu anda çalışsa bile görüntü verir mi vermez mi bilmiyorum ama bakın fanı da çalışmaya başladı.
Şu anda cihazımız, evet, görüntü verecek mi? Bir VGA kablosu, bir monitör bağlayıp bakmak istiyorum. Arkadaşlar büyük bir ihtimal şu anda cihazımız çalışacak. Böyle gözüküyor. Bakalım görüntü gelecek mi ekrana? Görüntü gelmedi. Hiçbir şekilde görüntü gelmedi. Acaba anakartın RAM'i mi takılı değildi bilmiyorum ama şu kadar çalışması bile bizim için yeterli. Çünkü cihazımız arkadaşlar hiç çalışmıyordu. Bakın şöyle şu anda çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız çalışıyor. Ama monitöre görüntü vermedi. Tabii ki sorunumuz daha bitmedi. Arkadaşlar sorun daha bitmedi. Sorunu halledeceğiz. Böyle çok tuhaf bir video oldu. Kusuruma bakmayın, dedim ya hiçbir ekipman yok. Ekipman olmadan böyle yani böyle bir video oldu. Dediğim gibi arkadaşlar 19 eğer bilgisayarınız tetik almıyorsa 19 hat üzerinde ölçümler yaparak biraz da tahmin yürüterek cihazlara müdahale ediyoruz. Bu cihazımız hiç çalışmıyordu. Ve şu anda ben bu cihazın şemasını da bilmiyorum. Normalde şemaya bakarak yapmam lazım. Ama şemasını bilmiyorum. Şema elimizde yok. Yani şu anda burada bir laptop olması lazımdı ki ben oradan şemaya bakayım. Arkadaşlar bu şekilde böyle bunun tamirini yapacağız. Şu an görüntü gelmiyor ama nasipse görüntüyü de vereceğiz arkadaşlar. Onu da size paylaşırız. Tamirimiz daha bitmedi. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.